Mecsina Hemostopper %100 doğal bitkisel kaynaklardan ve bitkilerden elde edilmiştir. Bitkilerin doğal özünden üretilen bu üründe herhangi bir katkı maddesi veya inorganik maddeler bulunmamaktadır. Bu durum dünyaca ünlü ve akredite edilmiş laboratuvarlarda test edilmiş olup sonuçları kanıtlanmıştır. Ünlü bilim adamı İbn Sina'nın yazdığı Kitab-ü Şifa ve El Kanun'dan doğanın varlığı doğadan oluşur felsefesinden yola çıkarak canlılık ve yaşam felsefesinin sürekliliğini kazandırmak istedik. İnsanlığa bir katkımız olsun diye yola çıktık ve başardık. Yaşam gerçeği doğal hayatta saklıdır felsefesiyle yola çıkarak doğal yaşamın iksirini insan hayatında kanamaya bağlı riskleri ortadan kaldırmak amacıyla kullandık. Kullanım alanları, cerrahi müdahale yapılan her türlü alanda, majör ve minör kanamalarda, trafik kazalarında, muharebe sırasındaki yaralanmalarda, uzuv kopmalarında, diyabetik yaralarda, Kırım Kongo kanamalı ateşi hastalığında, ilk yardım ve acil servislerinde, hastaneler, poliklinikler ve diğer sağlık kuruluşlarında, ilk yardım çantalarında, askeri ve sivil arama kurtarma ekiplerinde, 112 ve itfaiye kuruluşlarında, spor merkezlerinde, veteriner kliniklerinde, emniyet ve jandarma teşkilatında.
Mecsina Hemostopper, protein network ortamında vital eritrosit agregasyonu sağlayarak saniyeler bazında hemostaz yapar. Uygulandığı alanda kan proteinlerinden özellikle fibrinojene bağlanarak protein network oluşturur. Network'e eritrositler rulo formasyonu şeklinde sıralanır. Protein network ve eritrosit agregasyonu birlikte Mecsina enkapsülasyonunu oluşturur. Eritrositlerin rulo formasyonu ortamı oksijen bakımından 3 kat fazla zenginleştirir. Ürünün doku iyileştirme hızı da buradan kaynaklanır. Ticari takdim şekli 7 x 12 santim tampon, 10 x 10 santim tampon, 20 x 20 santim tampon, 40 mililitre sprey. Mecsina Hemostopper'la ilgili yapılan test çalışmaları, iritasyon ve sitotoksisite testleri, etik kurul onayıyla tavşan femoral arter kesisinde Mecsina Hemostopper tampon uygulama ve sonuçları, tam kan, serum ve plazmada Mecsina Hemostopper uygulamaları ve sonuçları, heparinli kanda Mecsina Hemostopper uygulamaları ve sonuçları, sistemik toksisite sonuçları, pH, dansite ve sterilite testleri. Bu işlemde Mecsina Hemostopper serumda uygulanmış ve oluşan protein network gözlemlenmiştir. İkinci işlemde Mecsina Hemostopper plazmada uygulanmış ve yine oluşan protein network gözlemlenmiştir. Üçüncü işlemde Mecsina Hemostopper tam kanda uygulanmış ve oluşan pıhtılaşma görüntüleri gözlemlenmiştir.
Diş çekimi sonrasında oluşan kanamalı bölgeye Mecsina Hemostopper 1 santim kadar uzaktan kuvvetlice püskürtülür. 30 saniye kadar beklenir. Eğer sızıntı şeklinde bir kanama görülürse sadece o bölgeye birkaç damla Mecsina Hemostopper damlatmak yeterlidir. Ard arda yapılan püskürtmeler oluşan protein network'ün yapısını bozmaktadır. Mecsina Hemostopper özellikleri: %100 bitkiseldir. Uluslararası standartlara uygundur. Plazma ve serumda da etkilidir. Bu özelliğinden dolayı kanama diyatezi olan, yani hipertansiyon, von Willebrand, hemofili, kumodin, varfarin kullanan, diyabet dahil tüm hastalarda güvenle kullanılabilir. Herhangi bir ilaçla etkileşimi yoktur. Alerjik etkisi yoktur. Saklama koşulu yoktur. Saklamak için soğuk ya da sıcak zincir gerektirmez. Steril ve antibakteriyeldir. Kullanımı kolaydır. Özel bir eğitim gerektirmez. Doz aşımı hiçbir şekilde sorun yaratmaz.